Merhaba arkadaşlar, bugün agario oynuyoruz. Beğeni geldiğinden dolayı ikinci bölüm daha çekim dedim. Başlayalım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, başladık. Aha, az kalsın yiyecekti. Yedim mi? Yemedim. Aha, yedim. Oyun biraz kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bir 10 dakikalık falan olabilir arkadaşlar. Yani ne kadar büyüyüp öleceğimize bağlı bu. Eğer çok büyürsem video uzun sürer. Eğer hep ölürsem video kısa sürebilir. Ve oyun kasarsa. Ya abi kasma ya. Heh. Kaç, ölme. Aha, burada abiler var. Büyük abiler. Biz kaçalım arkadaşlar buradan. 44. Oo, bu kaçıncı sırada ya? Üçüncü sırada. Enderman. Yer miyim seni? Yer miyim seni? Yemedim. Yer miyim? Yemiyorum ki. Aha ki. Aha, kırmızı diken. Kaç. Kaç. Enderman gel. Enderman gel. Ya niye ona gittin de bana gelmedin ya? Ya böyle saçmalık olmaz ki ya. Ona gidiyor, bana gelmiyor. Kaç kaç, arkada büyük de var. Hop. Yedi be. Bir an yemeyecek diye korktum ama yedi. Aha. Bizim başımız dertte. Kaç. Biraz hızlı olmak lazım. Ya ben de hala yem topluyorum ya. Boş ver yemleri. Kaç. Canını kurtar. Canını kurtar. <laughs> Oo, etraf dolu. Beni bir patlatsalar. Aha, oyun kastı. Patlamayayım. Patlama. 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 Of ya. Ya. Abi niye patladı? Niye yedin ya? Ne güzel büyümüştüm ya. Kasıyor ya. Abi niye kastın ya? Çok üzüldüm şu anda arkadaşlar. Neyse hadi hayırlısı. Allah. Kaç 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 kaç, yiyecek yiyecek. Köşeye mi geldik? Allah. Kaç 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 kaç. Kaçıncı sırada bu arada ya?
Muduca. Oh, 8. sıra. Kaç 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 kaç. Son anda var ya sıyırdık arkadaşlar. Hoppala. Hadi neyse büyüdük biraz. Gelmeyeyim. Ay diken. Ya kasma abi ya. Kaç. Buralarda kasarsa var ya. Yedik. Kaç. Aha. Aha. Oo. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. %100 güzel oynuyorum. Oo. Hayır, nasıl yemedim ya? Nasıl yemedim ya? Ya abi o parçanı yemeliydi ya. Neyse. Gel. Aa, onlar benim küçük parçamı yerse sıkıntı. Heh, tamam. Şimdi yemezler. Şimdi gelin. Oyun kasmasın. Küçük parçam birden yani. Ha, şimdi gelin. Ha, şimdi gelin. Gel hadi. Şimdi kaçıyor. Gel. Oo abi yalnız ben çok güzel oynamıyor muyum ya? Ya nazar değdi, nazar değdi. Kaç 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 kaç. Yemedi, yemedi. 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 Besliyor onu. Besliyor onu. Beslemeyin onu. Beslemeyin lan. Besliyorlar lan. No. Hayır. Nasıl öldüm? Ya. Ya 1000 skor olmuştuk ya. Ya 1000 skoru da geçmiştik ya. Şimdi nasıl o kadar büyüyeceğiz? Şansa büyüdük. Aha bunu da yiyemedim işte. İşte şansım gitti arkadaşlar. Şansa büyümüştük, ne güzel ya. Bari bunun küçük parçalarını yiyebilir miyiz? Ama kaç.
Oo, öldüm ya. Ya nasıl oldu ya? Neyse son bir kere de oynayalım arkadaşlar. Moralim çok bozuldu çünkü. Ya abi ne güzel büyümüştük ya. Ya yine ya. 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 Kaç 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 kaç. Hoppala. Yemlere gel. Allah. Ekber. Allah. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Hay. Oyunum kastı yine ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da burada sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da unutmayın. Paylaşmayı, yorum yazmayı da. Bay bay. Daha kapatmadım. Bay bay.